Herkese merhaba, kanalıma, köşeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle iki tane örgü tabanı üst üste birleştireceğiz. Bunu için e, buna ben örgütabanbirleştirme diyorum. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ortalıyoruz. Şöyle ortasını bulalım. İki tane kırmızıya battım. İki dişi birden aldım. İki de lacivertin dişine battım arkadaşlar. Şurada ilmeğimi hemen ipime bir ilmek atıyorum. İçeriye çekiyorum şöyle. Buradan bir yandakine battım kırmızıya. Şimdi de laciverte batıyorum şu şekilde. Alıyorum ve çıkıyorum. Alıyorum. Yandakini de aldım. Şöyle ilmeğimi çıktım. Bakın arkadaşlar, iki diş buna, iki diş de buradakine batıyoruz. Şöyle ilmeğimi alıyorum ve tığdan çıkıyorum. Tekrar aldım, çıktım. Bir yandakine kırmızıya battım. Üstteki tabana, alttaki tabanın çift dişine yine şöyle kaydırma C C yöntemiyle bu şekilde hepsine tek tek sıkmadan, germeden birleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Tığım şöyle göstereyim. iki bir nokta yetmiş beş milimlik bir tığ, ipim Nako Pırlanta. Örgü tabanı daha önceki videomda yirmi numara üzerine anlatmıştım arkadaşlar. Şöyle iki tane örüyoruz, birleştiriyoruz. Toplam dört adet. Ben iki kırmızı, iki lacivert ördüm. Toplam dört tane. Kaydırma C C yöntemiyle de şu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Şuradan da göstereyim ördüğüm taraf. Şöyle. Bunu istediğiniz modelde kullanabilirsiniz. Çok şık duruyor. Burada üstünü ördüğünüz zaman şu kırmızı dikiş iziymiş gibi gözüküyor. Yani ekstradan yapmamıza gerek kalmıyor sonradan patiye. Videoyu sonuna kadar izleyip püf noktaları yakalarsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Aralarda ben söylemem gerekenleri zaten söylüyorum. Herkes örsün.
Bu şekilde devam ediyoruz. Ee, bir sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Destek için de sayfanızda paylaşabilirsiniz videoları. Böyle hepsine tek tek batarak C C kaydırma yöntemiyle ilerliyorum arkadaşlar. Birleştirme yerine gelene kadar bu şekilde yapacağım. Aynı tabandan aynı sayılarla aynı zincirle ördüğünüzde hiçbir eksiklik, fazlalık olmaz arkadaşlar. O yüzden ilmeklerimiz de hepsi eşit gelir. Yani ne bir fazla ne bir eksik buralarda kalmayacak. Şu ipinizi de arkadaşlar içeriye çekerseniz şöyle, evet, bakın temizlenmiş oldu orası da gayet güzel. Başladığımız yere geldik. Burada arkadaşlar şöyle birleştiriyoruz. Bir yanındakine battım. Bir saniye. İpim şurada. Evet, onu içe ittirelim. Alalım şöyle. Oradan keseriz. Şimdi sonuncuya da battım. Buraya da yine aynı şekilde birleştirip burada ipimizi koparabiliriz. İsterseniz üzerine aynı renkle devam edecekseniz bu şekilde ipinizi kopartıp içeriye saklayabilirsiniz arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şöyle. Şurada arkadaşlar tam yuvanın içerisine batıyoruz. Tam yuvanın içerisine batıp ipimizi çekiyoruz. Bakın.
Çok güzel, muntazam bir şekilde oldu. Bunu da yine içten sadece laciverte arkadaşlar, kırmızıya değil, sadece laciverte yedirmeniz gerekiyor. Evet, biraz daha ilerletelim şöyle. Sağlam olsun diye ben biraz bu konuda hassasım. Kırmızıya üste çıkmadan bakın arkadaşlar, çıkmadı. Bunu da burada kesiyoruz. Evet, yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, esen kalın.